Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Okuma zevki her şeyden hoştur. Oğlunu, kızını ilime koştur. Cahilin günleri vallahi boştur. Boş verme günlerin, kitap okuyun. Aşık Seyrani. Konuşmalarını yapmak üzere İlçe Kaymakamımız Sayın Doktor Yalçın Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Çok kıymetli belediye başkanım, çalışma arkadaşlarım, sivil toplum örgütünün değerli temsilcileri, sevgili öğrenciler, öğretmenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bugün Cemil Meriç'in anacağız. Çünkü Cemil Meriç çok iyi bir insan, çok e, insanlara ışık açmış bir insan. Ben tabii Cemil Meriç'le e, ben Hatay'da görev yaptım. Kendisi aslen Reyhanlı'dır. Reyhanlı'dır ve orada Cemil Meriç Kültür Merkezi'nde çok toplantılar yaptık. O yüzden ben kendisini çok iyi tanıyorum. Türkiye'de tanıyor, dünyada tanıyor. Çünkü çok iyi bir mütefekkirdir. Ve hep o dönemde Batıcıların olduğu bir dönemde kendisi Işık Doğudan Yükselir diye kitabı vardır. Çünkü ışığımız hep doğu.
Birbirinden değerli, saygıdeğer öğrencilerimiz. Sözlerimin başında şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki, hem belediye başkanlığım esnasında hem de daha öncesinde birçok açılışta bulundum. Bugün katıldığım açılış, katılmaktan dolayı çok mutlu olduğum açılışların başında geliyor. Çünkü bugün burada çok özel, çok anlamlı bir açılış için toplanmış bulunuyoruz. Bu projeyi hazırlayan başta Orhangazi Çok Programlı Anadolu Lisemizin değerli müdürü Necmi Kartal hocamız olmak üzere Kütüphane Kulübü üyelerimize, değerli öğretmenlerimize, sevgili öğrencilerimize ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Gönlünüze sağlık, elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Değerli dostlar, hayat bazen bizlere eşit şartları sunmuyor. Özellikle engelli arkadaşlarımız bazı şeylere erişmekte zorluk yaşıyorlar. Bunlardan birisi de görme engelli kardeşlerimizin kitaba erişme zorluğudur. İşte bugün burada bu zorluğu aşmak için oluşturulmuş sesli kütüphanenin hizmete sunulması sebebiyle toplanmış bulunuyoruz. Artık Orhangazi Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde görmeyen kardeşlerin, görmeyen arkadaşlarının gözleri olan öğretmenlerimiz var, sevgili öğrencilerimiz var. Kitap okumak sadece güzel bir alışkanlık değildir. Kitap okumak aynı zamanda insanın kendisini hayatta hazırlayabilmesidir. Kitap okuyabilmek ilkokul, ortaokul, lise eğitimi alabilmektir. Kitap okuyabilmek üniversite eğitimi alabilmektir. Eğer yeterince göremiyorsanız, kitap okuyamıyorsunuz ve eğitim hayatınız gerçekten çok zor bir hal alıyor demektir. İşte bu sesli kütüphane projesi hem Orhangazi'mizdeki hem de web sitesi üzerinden ülkemizdeki bütün görmeyen dostlarımıza söz konusu zorlukları aşmaları için önemli bir imkan sunacaktır. Değerli öğretmenlerim, sevgili öğrencilerimiz, Sesli kütüphanemize verilen isim de konunun bağlamı açısından oldukça anlamlıdır. Cemil Meriç, çok okuyan, çok yazan bir düşünür, bir fikir insanı olmasının yanı sıra hayatının son otuz yılını görme engelli olarak yaşamıştır. Daha da ilginci, en büyük eserlerini hayatının son otuz yılında, yani görme engelli olduğu yıllarda vermiştir. Şimdi bir düşünün. Cemil Meriç hayatının tamamını görme engelli olarak yaşamış olsaydı o kadar çok, o kadar güzel eserler bırakabilir miydi? Bence bırakamazdı. Bıraksa da çok zorlanırdı. İşte bu sesli kütüphane günümüzün Cemil Meriçlerinin yetişmesinde katkıda bulunacaktır. Günümüzün görmeyen Cemil Meriçlerinin gözleri olacaktır. Sözlerime son verirken tekraren tüm emeği geçen hocalarıma, bu projede emeği geçen herkese tekraren teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere Cemil Meriç'in güzel bir sözüyle veda etmek istiyorum. Üstad diyor ki, okumak iki ruh arasındaki aşikane bir mülakattır. Eminim bu sesli kütüphanede bolca aşikane ruhların bir araya getireceğiz. Şimdiden kolay gelmesini diliyorum. Gönlünüze ve emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli Emniyet Müdürüm, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, kıymetli idareci, öğretmen ve sevgili öğrenci arkadaşlarım. Öncelikle bu anlamlı organizasyon münasebetiyle gerek emekleriniz için, gerek nazik davetleriniz için sizlere şükranlarımı sunuyor, saygılarımı arz ediyorum. Tabii ki Sayın Kaymakamımdan da bir özür dileme ihtiyacı hissediyorum. Normal program protokollerinde bilindiği üzere kaymakamımız en son söz alan kişidir. Burada bir hatamız oldu. Kendisinden bağışlanmak diliyoruz. Engin irfanına da güveniyoruz Sayın Kaymakamımız. Evet, Sesli Kütüphane. Çok ilginç. Ne açıdan ilginç? Biraz derinlemesine baktığımız zaman Müslüman bir toplum olan bizlerin kutsal kitabının ilk emrinin oku olduğunu biliyoruz, değil mi? Oku ilk emri. Fakat ilginç olan şu, okuma kelimesi Kur'an-ı Kerim'de ve Arap dilinde üç ayrı kelimeyle ifade ediliyor. Bir tilavet, yine Kur'an'ın diliyle okuma anlamına geliyor. Bir kıraat, yani ikra oradan gelir. Kıraat okuma anlamına geliyor. Bir de tertil okuma anlamına geliyor. Peki Cenab-ı Hak bu üç kelimeden neden ikrayı, yani kıraatı tercih etti? Şöyle baktığımız zaman ve içinde bulunduğumuz sesli kütüphanenin varoluş amacında dikkate aldığımızda ve Cemil Meriç örneğini de bunun üstüne ilave ettiğimiz zaman demek ki okuma denen şey gözle yapılan bir şey değil. Sadece aracıdır göz. Kıraat kelimesi anlam itibariyle aklın okumasıdır. Tilavet kelimesi dilin okumasıdır. Yani sokakta bir tabela gördüğümüzde filanca mağaza dediğimizde bu tilavettir. Okur geçeriz. Kıraat ise okuduğumuz şeyi düşünürüz, aklederiz, yorumlarız. Tertil ise bu düşüncenin, aklın, yorumun üzerine gönlümüzü de katarız. Üçünü birleştirmiş oluruz. İşte kıraat kelimesinin bir anlamı da bu sesli kütüphanede ortaya çıkıyor. Yani okumaktan maksat anlamak, idrak etmek, düşünmek, yorumlamaktır. Bunun için göze gerek yok. Evet, göz büyük bir avantajdır. Fakat olmazsa olmaz değildir. Nitekim Cemil Meriç örneği de önümüzde, bu uygulama da önümüzde. Bundan dolayıdır ki kıymetli gençler, Okumaktan gaye anlamak, idrak etmek, yorumlamak, yeni şeyler üretmektir. Bu, bu amaçla açılması planlanan bu sesli kütüphanenin gerek sıhhatli insanlarımıza, fiziken sıhhatli insanlarımıza, gerek ve özellikle engelli kardeşlerimize düşünme, anlama ve yorumlama adına büyük bir imkan sağlayacağını buradan beyan etmek isterim. Bu vesileyle tekrar başta Sayın Kaymakamımız, değerli Belediye Başkanımız, çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcilerine, emeği geçen öğretmen, idareci arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Güzel bir uygulamaya başlattık. Burada dikkat edeceğimiz husus, yapılan projelerin günübirlik olmaktan çıkarılması, üzerine konarak, çağın ihtiyaçlarına karşılık vererek geliştirilebilir ve sürdürülebilir olmasıdır. Bu çok önemli. Yine bu başlangıçta destek veren tüm kesimlerin bu programın sürdürülebilir olması adına desteklerini esirgemeyeceklerine olan inancımız tamdır. Bizler de elimizden geldiği kadar bu hayırlı işin hayırlı bir şekilde gelişerek yayılmasına destek vereceğiz. İnşallah hayırlı sonuçlara vesile olur. Ben tüm emeğe geçenlere teşekkür ediyor, saygılarımı arz ediyorum.
Asıl engel insanın kafasındadır. Konuşmasını yapmak üzere Türkiye Sakatlar Derneği Orhangazi Şubesi Başkanı Sayın Emrullah Akçay'ı kürsüye davet ediyorum.
Tamam. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Esnaf Sanatkarlar Odası Müdürüm, Başkanım, çok değerli öğretmenlerimiz, çok değerli öğrenci kardeşlerim, iki bin altı yüz beş engelli kardeşimizin yaşamış olduğu ilçemizde böyle bir anlamlı etkinliğin yapılmış olmasını ve böyle bir anlamlı etkinliğe katılmış olmanı mutluluğunu yaşıyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, Orhangazi Belediyesi ve Türkiye Sakatlar Derneği olarak yaklaşık on beş yıldır yapmış olduğumuz sosyal çalışmalarla bu toplumda biz de varız, farkında mısınız mesajını vermeye çalıştık. Bugün görüyoruz ki çok programlı lisemiz sizin için biz de ne yapabiliriz düşüncesiyle görme engelli kardeşlerimiz için Sesli Kütüphane projesini hayata geçirmiş oldular. Yine geçen ay ilçe, müftü, ilçe müftülüğümüz yapmış olduğu organizasyonla kırk yedi adet tekerlekli sandalye kampanyasıyla yine engellilerimize destek oldular.
Değerli misafirler, Orhangazi Belediyesi ve Orhangazi Belediyesi ve Belediye Başkanımız Engelliler Koordinasyon Merkezimiz aracılığıyla engellilere bir gün değil, yılda üç yüz altmış beş gün hizmet veren, destek olan engelli dostu bir belediye ve engelli dostu bir belediye başkanıyla çalışmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yine devletimizin bütün sosyal imkanlarını engellilerimizin hizmetine sunan engelli dostu bir belediye, e, ilçe kaymakamıyla beraber çalışmanın mutluluğunu ve keyfini yaşıyoruz. Değerli misafirler, ilçemizdeki bütün kurumların ve S T K'ların bu bizim çağrımıza, biz de varız farkında mısınız çağrımıza destek olmasını ve duyarlılık olması, duyarlı olmasından gö-, görmüş olduğumuz mutluluğu yaşıyoruz. Bugün ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün şahsında bu kam-, bu güzel projeye destek olan başta okul müdürümüze, öğretmenlerimize, öğrencilerimize, görme engelli kardeşlerim adına ve şahsım adına teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kitap bir limandı benim için, kitaplarda yaşadım ve kitaplardaki insanları sokaktakilerden daha çok sevdim. Cemil Meriç. Sayın Profesör Doktor Ümit Meriç'in açılışımız için göndermiş olduğu video mesajı izliyoruz.
Sevgili hocalarım ve sevgili yavrularım, Orhangazi'nin e, çok amaçlı e, programı olan Anadolu Lisesi'nin akıllı, sevgili, sevgili hocalarım ve sevgili yavrularım, Orhangazi'nin e, çok amaçlı e, programı olan Anadolu Lisesi'nin akıllı, sevgili ve müstakbel düşünürlerle dolu olan sınıflarında okumakta olan yavrularım. Şu anda oturduğum koltuk Türk tefekkür düşünce hayatına görmeyen gözleri ile on iki tane kitap hediye etmiş olan, sekiz tane kitap tercümesi hediye etmiş olan Cemil Meriç'in koltuğu.
Ee, sizlere hitap ederken onun çalışmalarını yaptığı ve zaman zaman böyle elinin burasıyla havaya kalkıp heyecanlı cümleler yazdırdığı bu koltuğa oturmayı onun için tercih ettim. İnşallah okuyacağınız, okuduğunuz ve başkaları için okuduğunuz kitapları yazmış olan Cemil Meriç'le bundan sonraki dostluğunuz şu koltuk aracılığıyla daha da kavi olacaktır. Daha da kuvvetli olacaktır. Sizleri Sesli Kitaplar adlı Cemil Meriç'in ismini taşıyan bir kütüphane kurmakta olduğunuz için ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bu yaptığınız hizmet görmeyen insanlara ışık olarak kitapları yollama hizmeti, emin olun ki hem Allah'ın indinde hem kulların indinde çok makbul bir hizmet olacak. Ben de bundan seneler önce Babam Cemil Meriç adlı kitabın eski nüshasını e, o zamanki teknik imkanlar dolayısıyla teypi okumuştum ve onu Beyazıt'ın, Beyazıt Kütüphanesi'nin, Beyazıt Devlet Kütüphanesi'nin Sesli Kitaplar bölümüne hediye etmiştim. Daha sonra o çalındı. Ama ben yılmadım. Boğaziçi Üniversitesi'nin yine Sesli Kitaplar bölümüne Babam Cemil Meriç adlı eseri okudum ve hediye ettim. Sizleri böyle bir kütüphane kurarak ülkemizde bulunan görme engelli yaşıtlarınıza ve büyüklerinize sesinizle ışık götürdüğünüz için gönülden tebriklerimi sunuyorum. Ee, Cemil Meriç'in meşhur bir cümlesini hatırlatmak istiyorum. Diyordu ki Cemil Meriç, biz ki başları aynı kitaplara eğilen insanlarız. Bizden yakın akraba mı olur? Emin olunuz ki siz, biz ve kendileri için kitap okuduğunuz o dünyası karanlık olan ama sizin sesinizle aydınlanacak olan insanlar için çok büyük bir hizmet yapıyoruz. Ben bu Cemil Meriç'in akrabalıkla ilgili cümlesini sizlerle paylaştıktan sonra yine Fransa'nın en büyük düşünürlerinden olan on altıncı yüzyılda yaşamış Montaigne'in bir cümlesiyle e, sizleri kucaklayarak konuşmama son vereceğim. Montaigne diyor ki, hayatımda hiçbir acım olmadı ki bir saat kitap okuduktan sonra onu unutmuş olmayayım. Sevgili yavrular, meşgalelerimin çokluğu dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu'ndayım. Projeler hazırlıyorum. bin dokuz yüzlerde kurulmuş olan, yirmi üçlerde kurulmuş olan Cumhuriyetimizin sadece iki bin yirmi üçlere değil, üç bin yirmi üçlere taşınması için projeler hazırlıyorum. Bu sebeple gayet dolu vaktim maalesef. Beraberinde beş ciltlik bir sosyolojik düşünce atlası hazırlıyorum. O sebepten bugün aranızda bulunamayacağım. Ama inşallah Bursa'ya bir konferans için gitme ihtimalim var bahar aylarında. Bursa'ya giderken özel olarak okulunuza uğrayacağım ve hepinizi yanaklarınızdan öpüp size bu güzel hizmeti telkin etmiş olan ve onu gerçekleştirmesini sağlamış olan hocalarınızı da yürekten kutlayacağım. Hepinize bol okumalı, ışık dolu günler sevgili yavrular.
Merhabalar efendim.
Ee, hocam şu an e, sizi duyuyor protokol üyeleri ve öğrencilerimiz. E, söz sizde.
Peki efendim. Efendim herkese merhabalar diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Ee, sevgili e, yavrularımıza önce yarının müstakbel kaymakamlarına, valilerine ve müstakbel öğretmenlerine, e, belediye başkanlarına önce hitap ediyorum. Ondan sonra da bugünkü kaymakamımızı, belediye başkanımızı ve devletimiz adına toplumumuza hizmet eden diğer yetkililere merhaba diyorum. E, Orhan Gazi'nin e, böyle bir Anadolu Lisesi'nde e, bütün Türkiye'ye örnek olacak olan e, böylesine insani, böylesine İslami hatta bir e, güzelliği başlatmış olduğunuz için hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. E, Orhan Gazi'nin e, bu çok programlı Anadolu Lisesi gerçekten de e, başlatmış olduğu sesli kitaplar e, faaliyetiyle ülkemizde bulunan gözleri görmeyen insanlara ışık götürecekler. Ve aslında Cemil Meriç'in hayatında en çok dudaklarından dökülen bir kelimeyle mümkün olmayan insanlar için okumalarını istemiş. Ee, sevgili yavrularım, e, hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ben hayatım boyunca gözleri görmeyen bir insana kitap okudum. O insan benim babamdı, ben onu yakinen tanıyordum. Ama sizlere okuduğunuz kitapları dinleyecek olan insanları belki siz hiç tanımıyorsunuz. Hiçbir zaman belki tanımayacaksınız. Ama onlar sizi sesinizden tanıyacaklar, sesinizden sevecekler, sesinizden size minnet duyacaklar ve size hayır dualarını yollayacaklar. Doğuştan ya da sonradan gözünü kaybeden insanlara bu şekilde kitapların ışığını taşıdığınız için hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Gözünüzün, sesinizin, ciğerlerinizin zekatını en güzel şekilde vermiş oluyorsunuz. Sizleri yetiştirmiş olan anne babaları ve sizlere bu idraki kazandırmış olan öğretmenlerinizi ve bugününüzün ne kadar anlamlı olduğunu sizlere bir kere daha hissettirmek için orada devletimiz ve milletimiz adına bulunan e, Kaymakam Beyefendi'yi, Belediye başkanımızı ve diğer yetkilileri de ayrı ayrı tebrik ediyorum. İnşallah bu e, sesli kitaplar bölümünün açılışı e, ajanslarla bütün Türkiye'ye tanıtılır ve siz e, Türkiye'deki bir güzelliği, Türkiye'nin çok ihtiyacı olan yeni güzelliklerinden birini daha başlatmış olursunuz. E, ben de size okuyun evladım diyorum. Okuyun, büyüyün, yükselin ve inşallah e, birçok insanın hayır duasını alarak bu ülke için e, aldığınız bu ışığı devam ettirerek daha da hayırlı işler yapın. Hepinize sevgilerimi, başarı dileklerimi ve hayır dualarımı yolluyorum.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben de alıyorum.
Sağ olun hocam, hayırlı günler.
Amin Muharrem Bey. Teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar selamlar. Hayırlı günler.
Aleykümselam hocam, sağ olun.